2016'da Nijerya'da öğle vakti kalabalık bir caddede sıra dışı bir olay yaşandı. İnsanlar gökyüzüne baktıklarında bulutların altında havada asılı duran bir erkek silüetiyle karşılaştı. Silüet ne bir kabloya, ne platforma, ne de balona bağlıydı. Rüzgar eserken bile sabit kalıyordu. Kalabalık önce merakla, ardından panikle tepki verdi. Bazıları telefonuyla kayda geçti, bazıları dua etmeye başladı. Binanın çatısına çıkanlar farklı açılardan görüntü almaya çalıştı. Yetkililer hızla geldi ve alanı güvenlik şeridiyle kapattı fakat kimse silüete ulaşamadı. Videolarda silüetin hafifçe titreştiği görüldü. Ama olay yerinde balon, drone, vinç veya yansıtma düzeneği bulunamadı. Görgü tanıklarının ifadeleri büyük ölçüde birbirini destekledi. Birkaç dakika sonra silüet ince bir sisin içinde kayboldu. Gerçek bir insan mıydı yoksa gözümüzü yanıltan bir illüzyon mu? Bu gizemli olay kesin bir açıklamaya ulaşmadan tartışılmaya devam etti.
Bu tarz içerikler için kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.